Evvel zaman içinde, kalbur da saman içinde debelenip dururken düşünmeye başladı insanoğlu zaman zaman. Zaman. Ne zaman? Arayış hep devam etti o zamandan bu zamana. Sahi, zaman neydi? Sağa baktılar, sola baktılar, yere baktılar, göğe baktılar. Baktılar. İşte orada durdular.
Milyarlarca yıldız tozuyla karşılaştılar.
İşte serüven burada başlıyor.
Merhabalar, 24 Temmuz'da Talithalı Aslan Yeni Ayı'nda neler olacak ve burçları neler bekliyor? Bu yeni ayla birlikte burçlar hangi konular üzerinde çalışıyor olacak? Neler büyüyecek? Hangi konular büyüyecek? Karşımıza neler çıkacak? Hep birlikte bir bakış atalım. Şimdi ilk önce Talithalı yeni ay üzerinde duralım. Büyük ayı üzerinde, Ursa Majör üzerinde takım yıldızında olan Talithalı yeni ayda en belirgin olarak ego sorunları karşımıza çıkar. Özellikle kuyruğuna basıldığında ya da açık damarına değildiğinde insanların egosantrik davranışlarının yükseleceğini, üstelik bunun dengesiz bir şekilde acımasızlıkla da yanıt verebileceğini, bu tarz kişilerin acımasızlıkla da yanıt verebileceğini bilmekte fayda var. Burada Aslan'ın gölge tarafı da rahatlıkla çalışabilir durumda. Neden? Çünkü hali hazırda bir Merkür Aslan Retrosu çalışmakta. Ve aynı zamanda Mars'la Merkür'ün arası da, yani eril ve dişil ilkenin arası da bu yeni ayda pek de iyi değil. Oldukça dengesiz bir akış var. Fakat bununla birlikte Talitha'nın çok ezoterik yıldız olması, derinliği olan bir yıldız olması, Hazreti İsa'nın yeniden dirilttiği kızı temsil etmesi ve bu kıza Talitha isminin verilmesinden kaynaklı olarak bu yıldızın şöyle bir etkisi var. Hayatta ikinci şansı verir. Yani sürekli bize fırsat yaratan bir döngüyü verir. Bu açıdan baktığımızda bu yeni ayla birlikte hem de retro bölgesinde olmasından kaynaklı karşımıza çıkan tekrar sorunlarında ya da oluşturulmuş olduğumuz yapıyı güçlendirmede bize yeni fırsatlar verebileceğini gösteren bir yeni ay. Fakat burada bir şart var. O şart da karşımıza çıkabilecek olan manipülatif etkiler ya da baskıcı tutumlara karşı ne kadar dayanıklıyız, ne kadar esneyiz, farklı çözüm yollarına açık mıyız, bunları üretebilecek bir durumda mıyız? Yani buna benzer bir yeteneğimiz ya da deneyimimiz var mı? Eğer bu şekilde bir yaklaşımımız varsa hayatla ilgili gerçekten bugüne kadar görmediğimiz fırsatları da bize çıkaracak bir yeni ayla karşı karşıyayız. Dediğim gibi ikinci bahar yıldızı olarak da geçer Talitha. Bununla birlikte ezoterik yanından kaynaklı olarak adını sanını duymadığımız örgütlerin gündeme gelmesi, bunların gücünün daha belirgin hale gelmesi gibi durumları da görebiliriz. Haberlere konu olabilir. Aynı zamanda Ursa Majör takım yıldızı Rusya'yı temsil eder. Yani sembolik olarak Rusya ile direkt bağlantısı var ki kolektifte kibir ve güç zehirlenmesini de getirebilecek karşılıklı çatışma ve çekişme, egosal çatışmaları da restleşmeleri de getirebilecek bir özelliği olduğundan mütevellit ve işte halihazırda Rusya ile Ukrayna ve ondan kaynaklı bütün dünyada bir gerilim varken bu gerilimin de 9 Ağustos'taki Dupe sabitliği dolunaya kadar büyüyeceğini tahmin etmek hiç de zor değil ve direkt Rusya ile bağlantısı olan bir sembolik çalışıyor. Bununla birlikte kartografi iz düşümüne baktığımızda hali hazırda Rusya'nın da bu bölgeden tetik aldığını, Rusya'nın tetik alması ne demek? Ukrayna ile tekrar bu işlerin kızışacağını, hatta işte karşılıklı kafa tutmaların gündeme geleceğini, yani belli Amerika Birleşik Devletleri de tetik alıyor, direkt alıyor. Onun da karşılık vereceğini düşünebiliriz. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde kasırga, sel felaketleri ve mülteci politikası ile ilgili sorunlar, Orta Anadolu'da gerginlik, tarım politikası ile alakalı sorunlar ve yangın tehdidi yine kıyı bölgelerinde. Suriye sınırı sıkıntılı, oraya çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar ana konumuz kartografi olarak baktığımızda, iz düşümü olarak baktığımızda Orta Avrupa'da mevsim anomalisi ve iç güvenlik sorunları. Belli bir süredir Japonya bir dolum enerjisinde yine aynı şekilde aynı bölgeden tetik alıyor. Orası gözlemlediğim bir bölge. Çin'in de şöyle bir atağı oldu. Turizme açılmasıyla bağlantılı kendi komşularıyla olan gerginliği, ona duyulan tepki de bir tık daha tırmanmış vaziyette. Biliyorsunuz burada bir karşılıklı atış var. Çin'in bütün dünyaya işte mesajlar vermesi, bunun ABD'de karşılık bulması gibi. Yani bu senaryonun tekrarlanması gibi bir durumda yeniden karşı karşıya kalıyor olacağız. Yani gerilim biraz daha büyüyor olacak. Bizde ise ana konu artan vergiler, ödenip ödenmemesi gibi sorunlar, birikmiş olan borçlar, bankacılıkla ilgili kanun değişiklikleri, bankaların yeni girişimlerde bulunması. Mesela en son okuduğum haber işte emeklilerin artık hesaplarına bloke konulabileceği ile ilgili. Mesela buna benzer haberler artacak. Maalesef işte şirketlerin zorda olması ile ilgili haberler artacak. Yine aynı şekilde tarım arazileri ve tapulandırma sistemiyle alakalı sorunlar. Kalp rahatsızlıklarına bu döngüde çok dikkat etmek gerekiyor. Tansiyon rahatsızlıkları, sıcaktan aşırı etkilenme aynı zamanda değişik de bir etki yapabilir. Ayak bilekleri, ayak kemikleri ve parmakları ile ilgili sorunlar. Yine yangın patlama haberleri maalesef artacaktır. Çünkü Plüto Güneş karşıtlığı var. Her ne kadar Satürn ve Neptün'den gelen bir destek olsa da bu çok geriden gelebilir, geç gelebilir ama yine de bir şekilde işe yarayan bir destek bu. Ama hani zayıf kalacaktır bu görüntünün yanında.
Aynı zamanda mesela şöyle haberler, trafikte kendi kendine yanan haberler, işte buna benzer motordan kaynaklı sorunlar. İletişimde sorunlar çünkü Merkür Aslan Retrosu var. İletişimle ilgili sorunlar, iletişim araçlarında sorunlar. Bunlar da önemli. Altın fiyatlarında manipülasyona dikkat, oldukça inişli çıkışlı, güven vermeyen bir piyasa döngüsü içindeyiz. Asimetrik risk faktörü gökyüzünde aktif çünkü retrolar var, Satürn, Neptün retrosu var ve aynı zamanda Merkür retrosu var. Bu asimetrik riski verir. Yani beklenmeyeni bekle modelini verir. Aynı zamanda krizden fırsat doğmasıyla alakalı bir mevzuyu da verebilir. Dolayısıyla borsaydı ya da böyle spekülatif işlerle alakalı çok usta olan ya da deneyim sahibi olanların izinden gitmekte fayda var. Yani dolayısıyla piyasalarda tedbirli hareket etmeli. Yine klasik tabii bu Merkür retrolarında olur ama Merkür Aslan retrosunda özellikle olacaktır. Eski sevgilerin geri dönmesi ve hayal kırıklıkları falan bunu gösterecektir. Bu Merkür retrosu aynı zamanda Aslan'daki pozisyondan dolayı liderlerin söylemlerinin bizi çok enterese edeceği bir süreci de ve tekrarlı süreçleri de, gerilimi arttıran tekrarlı süreçleri de tabii ki getirecek. Karmik etki oldukça yüksek çünkü Mars, Başak, Gat kavuşumu, retrolar falan derken bu çok yüksek çalışıyor. Hesaplaşmalar, yüzleşmeler yükselten ya da koparan etkileşimler ilişkilerde, iş ortaklıkları olabilir, herhangi bir ilişki olabilir, ilişkilerde dengesizlikler ya da mesela bugüne kadar hasır altı edilmiş dosyaların bir bir açılması gibi durumları da getirebilecektir. Yani genel olarak baktığımda hayatın bize her zaman bir fırsat vermeyle ilgili bir açılımı vardır. O her zaman olur. Biz görürüz, göremeyiz, değerlendiririz, değerlendiremeyiz. Umuyorum ve diliyorum bu yeni ayda bu kadar zorlu ve gerilimli bir süreç olmasına rağmen Satürn ve Neptün'den gelen ateş üçgenini ve Talita'nın kendine has bünyesindeki o ikinci şansla ilgili, ikinci baharla ilgili fırsatı kendi hayatlarımızda değerlendirebiliriz. Retro döngüsünde yavaşlarız. Evet, bu yavaşlama bir yandan da gereklidir ama eksiklerimizi tamamlamak ve aynı zamanda bizim için gerekli olanla gereksiz olanı ayırmak noktasında da değerlidir. Zaten bu şekilde kullanılmalıdır. Ama sorunların artacağını, blokajların artacağını da bilmekte fayda var. Çünkü ne olursa olsun bir Satürn retrosu yaşıyoruz ve Neptün'le kavuşumda. Bu Satürn retrosunun iyi olduğunu, işte 4 ay boyunca rahat olduğumuzu söyleyenler falan var. Onların zannediyorum astrolojiden bir haberler, adları her ne kadar astrolog olsa da öyle çalışmaz.
Satürn'ün retrosu şu demektir. Satürn dünyaya yakın bir etkide. Yani biz Satürnyen etkileri engelleyen, blokajlayan, geciktiren ve erteleten etkileri ve zorunlulukları ve zorunlulukları tekrar hatırlatan ve aynı zamanda karmik döngüyü de bize anlatan etkiyi daha yoğun ve yakından yaşıyor oluruz. Dolayısıyla bunun öyle sanıldığı gibi rahatız, işte yaşasın retro falan gibi bir durumu olamaz. Tamamıyla bir saçmalık. Bunu tekrar burada dile getirmiş olayım. Oldukça dikkatli olmamız gereken bir süreç ama bu mesela yeni ayda sorumlulukların rahat kabulüyle alakalı ya da sorumlulukların görünür olması ve onu yerine getirsem evet ben bu işin altından kalkabilirim ya da üzerimdeki baskıyı ya da manipülatif etkiyi bertaraf edebilirim gibi bir yaklaşım evet mümkün. Zor ama mümkün. Zaten yapmak da zorundayız. Çünkü halihazırda tam bir survivor modunda yaşıyoruz ülkece ve dünyaca. Bununla bağlantılı olarak koçlara geldiğimizde koçlar için işte fena olmayan bir açılım. Başlatılan işlerin tekrarı, tamamlanması gerekenlerin üzerinden geçmek, evrak kaybı varsa bunu tamamlamak, arabanın motorunda bir sorun mu var yaptır, devletle ilgili bir işin mi var yaptır. Evet, üzerinde baskı hissedeceksin ama direnç göstermek zorundasın. Şu an tam adı üstünde koçun inatçılığına çok ihtiyaç duyulan bir zaman kalitesi ve bunun için güzel bir açılım veriyor sistem. Zaten bu yeni ay inatçı esneklere göre çok güzel. Yani hem inatçı olup hem esnek olup buna benzer bir yapıya sahipseniz mesela bu yeni ay sonrasında ilk verimliliğinizi ne zaman alacaksınız? 9 Ağustos Dolunay'ında alacaksınız. Uzun vadede bakarsak 2026 ve 2027 yılları itibariyle de faydası olacak gelişmeler bu yeni ayda kendisini gösteriyor olacak. Kardeşlerle olan ilişkiler, yakın akrabalarla olan ilişkilerde dengesizlik, eski sorunların gündeme gelmesi, karmik etkilerin gündeme gelmesi gibi durumları da verebilir. Sindirim sistemiyle alakalı sağlık sorunlarına da bu yeni ayla birlikte dikkat etmenizde fayda var. Sıcaklardan sakının. Özellikle koçların baş bölgesiyle ilgili tansiyondu, işte baş ağrısıydı, buna benzer sorunları artabilir. O çok önemli. Boğalara geldiğimizde dördüncü ev konuları dediğimiz ailevi konular, aile düzeninde bir değişiklik, bir çoğalma, eksilme, ailenin yaşlıları ile ilgili sorumlulukların alınması, bir hastane sürecinin gerçekleşmesi veya taşınma veya ev içinde bir düzenleme, onarma, tadilat, işte evin kentsel düzeni dönüşüme girebilir. Sen taşınmak durumunda olabilirsin ya da evde bir tadilat bugüne kadar ertelenmişler artık kendisini göstermeye başlar. Taşınmayla ilgili bir gelişme olabilir. Bu eskiden planlanmış bir şeydir. Yeniden gündeme gelebilir. İş güç bağlantısı da tabii ki önemli burada. Manipülatif bir etki söz konusu. Astın üstün baskısı ve zorunlu olarak gitme ve bunun aile hayatına yansıması gibi durumları da verecek. Para konusunda çok dikkatli olmanız gereken bir döngüdesiniz. Müsriflik, boşa para harcama gibi durumlar söz konusu. Burada bir para harcarsınız. Eğer bu şekilde bir gündeminiz, siz zaten onu görürsünüz. Onu doğru şekilde değerlendirin.
Yani her ihtimalle burada bir para harcaması görünüyor. Dolayısıyla bunu sağlıklı bir şekilde siz yaparsanız zaten para çıkacak. Siz bunu doğru değerlendirmiş olursunuz. Buna dikkat etmenizde fayda var açıkçası. Ve ilişkilerde de zaman zaman dengesizlikler 9 Ağustos'a kadar kendisini gösteriyor olacak açıkçası. İkizlere geldiğimizde kardeşlerle ilgili, yakın akrabalarla ilgili konular gündem maddesi olacaktır. Uzak yakın ilişkiler, uzak akrabaların baskısı, uzaklardan gelebilecek olumsuz etkileşimler burada kendisini gösterir. Kısa yolculuklar yapmak istersiniz ama çeşitli engellerle karşılaşırsınız. Şimdi bu aynı zamanda yangın, patlama, çatlama mevzunu çalıştırdığı için trafikte çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer arabanızda bir sorun varsa muhakkak gözden geçirin derim. İletişim araçları ile ilgili sorunlar, iletişimde sorunlar, yanlış anlaşılma, kendinizi baskı altında hissedip aşırı tepki verme, dramatik tepki verme aslında yine gölge noktalarından birisi bunu getirecektir. Bu tamamıyla kardeşlerle olan ilişkinize yansıyabilir. Süregiden sorunları arttırabilirsiniz. Burada ortak kişilerden, ortak arkadaşlarınızdan destek görmek gibi bir durum söz konusu. Oradan fayda sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerle alakalı da bazı sorunlar gündeme gelebilir. Ast-üst ilişkisini dengeleyememek, evle iş arasında gidip gelmek, arada sıkışıp kalmakla alakalı ve paranın yönetimiyle alakalı bazı sorunlar da gündem maddesi olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. 9 Ağustos'a kadar büyüyerek gidecek bir etkileşimden söz ediyoruz. Yengeç'e geldiğimizde parayı nasıl kazanıyorsunuz, nasıl harcıyorsunuz, nasıl bir bütçe yönetiminiz var, borcunuz, harcınız nedir? Yeni bir para kazancı yaratmak gerekir, nasıl gerekir mi, gerekirse nasıl? Para kazançları ile ilgili bir gündem maddesi var. Burada aşırı yükseliyor olacaksınız ve tabii ki bütçe yönetimi, borcunuz, harcınız varsa bu borcun harcın baskısını üzerinizde daha çok hissedeceğiniz bir yeni ay olacaktır. Bankayla olan bir ilişki, kredilendirilmiş bir borcunuz varsa bununla ilgili bir gelişme, banka hesapları ile ilgili vergi borcuyla ilgili ya da mesela bir mahkemelik bir durumumuz var, bunun sonucuyla alakalı ya da tekrar davası olabilir. Aynı zamanda mahkeme süreçleri olanlar için de yine bir belirsizliğin ya da tekrarlı durumların olabileceği bir süreci de gösteriyor. Burada bildiğiniz, güvendiğiniz kişilerden destek almak fayda sağlayacaktır. Patrondan para pul isteğinde bulunmak ya da terfi isteğinde bulunmak çok yerini bulmasa da önümüzdeki günlerde 9 Ağustos'a doğru yani şansınızı bir deneyebilirsiniz. Ama çok da güvenmeyin derim koşullara. Uyku düzensizliği yapabilir, zihinsel yorgunluk yapabilir bu yeni ayla birlikte büyüyen süreçte. Aslanlara geldiğimizde direkt sizi ilgilendiren bir yeni aydan söz ediyoruz. Çünkü sizin burcunuzda ve yükseleninizde bir yeni ay gerçekleşiyor. İlişkilerden gelebilecek olan manipülatif etkiler, evlilik, partnerlik ya da ortaklı işlerle ilgili sorunlar gündeme gelecektir. Bunlar tekrar sorunları şeklinde kendisini gösteriyor.
Yine bir bilene, bir bilenden yardım almak ya da işte eğer bir evlilik ilişkisiyle terapist yoluyla bu işi çözmek ya da işte derin bilgi sahibi, deneyimi olan birinden yardım almak gibi durumlardan fayda sağlayabilirsiniz. Yurt dışı meselesi olanlar, tatile çıkacak olanlar, işi gücü orada olanlar ya da göç etmek isteyenler için bazı aksamalar olabilir. Başlatılan işin devamlılığında özellikle evrak tamamlamayla alakalı sorunlar karşınıza çıkabilir ama desteklisiniz. Yani burada er ya da geç burası gerçekleşir. Arkadaşlık ilişkilerine özellikle dikkat etmelisiniz. Borç para alışverişinde bulunmayın. Çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınız hayatınızdan 9 Ağustos'a kadar ayrılmış olabilir ya da işte terslikler çıkabilir, anlaşmazlıklar çıkabilir. Müsrifliğe dikkat edin. Yani kendi istekleriniz, çünkü aslanın öyle bir özelliği vardır. Benim isteğim olacak şeklinde bir gölgesi çalışır ki muhtemelen çoğu aslanın düşeceği bir tuzaklama olacak bu yeni ayda. Dolunay'a kadar. Dolunay da aynı şekilde zorlu bir dolunay, Dupe'de çalışıyor. Burada kendi isteklerinizi oldurma peşine düşerken para kayıplarına, aşırı müsrifliğe lütfen dikkat edin. Başaklara geldiğimizde başaklar için sağlık sorunları ön planda. Ritim bozukluğu, işte varis, uykusuzluktan kaynaklı günlük kalitenin düşmesi, gün içinde teklemeler falan, buna benzer şeyler kendisini gösterebilir. Uyku düzensizliği verebilir. Dolayısıyla ritim bozukluğu, işte buna benzer sorunlar kendisini gösterebilir. Aynı zamanda birlikte çalıştığınız kişilerin baskısını, manipülatif etkisini, düşmanlığını görebilirsiniz burada. Orada yine daha önce yaşadığınız bir kriz varsa orada ne yaptıysanız benzerini yapmanız size fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda nereye ne harcıyorsunuz? Bütçe planlamasında ne tür bir açığınız var? Bunun tespiti noktasında çok iyi gözlem yapmalısınız. Bu da çok önemli. Aslınız üstünüzde olan ilişkide bir belirsizlik, bir dengesizlik olabilir. İş yeriyle ilgili bir belirsizlik, bir dengesizlik olabilir. Buna da ekstra dikkat etmenizde fayda var. Eğer evcil hayvanınız var ise evcil hayvanın bir hastalığı, rahatsızlığıyla da bu sürede uğraşıyor olabilirsiniz. Terazilere geldiğimizde arkadaş çevresiyle alakalı işte bir sivil toplum örgütüne üyeyseniz, bir dernekle falan çalışıyorsanız bunlarla ilgili bir gündem maddesi olacaktır. Ayrılmalar, kopmalar, eski gündem maddelerinin tekrarı ya da mesela arkadaşlarınızla eşiniz arasında seçim yapma zorunluluğu, eşinizin bu konudaki baskısı ya da mesela iş ortağınızın bu tarz gruplara olan yakınlığından kaynaklı destek ya da köstek olması gibi durumlar kendisini gösterecek. Biraz burada tercih yapmak durumunda kalabilirsiniz açıkçası ama yani çok da sizi zorlayan bir nokta olmayabilir bu. Çocuklarla ilgili konular gündeme gelebilir. Hamilelik konuları gündeme gelebilir ama eğer hamileyseniz de biraz daha dikkatli olmanız gereken bir süreci göstermekte belirgin bir şekilde. Yurt dışı ile alakalı bir işiniz varsa çeşitli belirsizlikler ve karışıklıklar olabilir ya da mesela sizin kafanız karışabilir ya da ekstra bu konuda para harcamanız gerekebilir. Ya da mesela oradan gelebilecek bir kontakta sorunlar yaşanabilir gibi durumlar söz konusu. Bir de farklı bakış açılarıyla içinde bulunduğunuz durumun çözümlerini rahatlıkla yakalayabileceğiniz bir süreçtesiniz. Nispeten sizin için çok da zor olmayan bir etkileşim söz konusu. Akrepler için kadersel bir yeni ay. Aynı zamanda 9 Ağustos'ta aynı şeyi temsil ediyor. 2026'nın ve 2027 itibariyle de belirgin olarak Kova Aslan tutulmalarıyla bağlantılı bir yeni aydan söz ediyoruz. Retro bölgesi olduğu için bu burada yaşayacak olduklarınız kendisini hatırlatacaktır. Dolayısıyla kadersel olarak aldığınız kararlar, iş güç noktasında aldığınız kararlar çok çok önemli. Çünkü bu bir yol ayrımını verebilir. Ev, aile ve iş arasında gidip gelme, manipülatif etki, ailenin etkisiyle iş değişikliği ya da iş değişikliğinden kaynaklı yer değişikliği gibi oldukça majör etkileri aldığınız bir yeni ay olacak. Belirgin değişimleri verir, karar almak durumunda kalırsınız. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor bu döngüde. Bütçe planlaması çok çok önemli. Yine karışık durumlar olabilir. Özellikle çocuğu olan akrepler için bu daha ön planda. Çocuklarınız için ekstra para harcamak durumunda kalabilirsiniz. Ya da mesela yeni ilişkisi olan akrepler için de buna benzer bir açılım söz konusu. Yeni ilişki demişken bununla ilgili kafa karışıklıklarında getirebilir. Hamilelik haberleri de olabilir ama bu hamilelik haberleri sırasınca yine dikkatli olmanız gereken bir yapıyı veriyor açıkçası. Sağlık sorunlarına da ekstra dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda birlikte çalıştığınız kişilerin iş yeriyle alakalı, patronunuzla alakalı açılımınızda size faydası olacaktır, desteği olacaktır. O da aklınızda olsun. Günlük sorumlulukları bolca hatırlatacak olan bir yeni ay. Dolayısıyla 9 Ağustos'a kadar sorumluluktan pek bir kaçışınız yok açıkçası. Yaylara geldiğimizde eğer yurt dışı ile alakalı bir konunuz varsa bu bir tatil olabilir, göç etmek olabilir. İş dolayısıyla yurt dışına gitmek gibi bir durum olabilir. Ya da mesela üniversite öğrencisiniz, bölüm değiştirmek tercih yapmak ya da akademisyensiniz. Bununla ilgili bir durum değişikliği kendisini gösterebilir. Evet, engeller var mı? Var. Üstesinden gelebilmek için biraz olayları akışına bırakmak gerekiyor. Olayları kendinize yontmanız gerekiyor.
Biraz gözlem yapmanız gerekiyor, zamana bırakmanız gerekiyor açıkçası. Çok burada eğer bastırırsanız, manipüle ederseniz sistemi sizin zararınız olacak. En çok buna dikkat etmenizde fayda var ve burada en çok yakın ilişkilerinizle alakalı sorunlar kendisini gösterir. Yani dramatizasyona pek de gerek yok. Dediğim gibi bazı şeyler kendiliğinden olacaktır ya da olmayacaktır. Her ihtimalde tevekkülle olaya yaklaşmanızda fayda var. İkili ilişkiler noktasında evlilikler, iş ortaklıkları noktasında kafa karışıklığı, bazı belirsizlikler kendisini gösterebilir. Bu sizin işinize, gücünüze de alacağınız kadersel kararlara da yansıyabilir. Karmik etkiler söz konusu özellikle bu noktada. Yani bazı yol ayrımlarında verebilir açıkçası. Böyle yoğun bir gündeminiz var ama her ihtimalde sizi destekleyen, size enerji verecek, hayat enerjinizi yükselten fırsatları da bolca önünüze serebilecek olan bir yeni ay var. Yani olasılıklar diyarında şansların içindesiniz açıkçası. Oğlaklara geldiğimizde borçlar, harçlar, ödenecek olan vergiler, bankayla olan ilişkiler, sigorta işleminiz varsa, mirasla ilgili bir mevzunuz varsa, nafaka davası gibi durumları ya da ameliyatlık bir durumunuz varsa, artık kaçınılamayacak bir durumdaysa bu tarz şeyleri getirir. Özellikle kazalara da dikkat etmenizde fayda var. Aile çevresinden birinin başına bu gelebilir. Ailedeki yaşlılar, bunların sağlık sorunlarıyla alakalı durumlarda kendisini gösterebilir. Ya da mesela ev almak istiyorsunuz, kredilendirme sürecine girersiniz ya da işte ev aldınız, onun borcu harcıyla ilgili yeni bir durum olabilir gibi gibi. Ya da ev almaya niyetlendiniz ama bununla ilgili karşınıza çeşitli engeller çıkacaktır. Ona da dikkat etmenizde fayda var açıkçası. Sağlık konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Ne yiyor, ne içiyorsunuz? Zehirlenmelere karşı özellikle hazımsızlık çekebilirsiniz. Buna benzer sorunlar olabilir. Aynı zamanda birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarıyla ilgili ya da gününüzü geçirdiğiniz kişilerle alakalı kafa karışıklıkları, bazı kopmalar ya da bugüne kadar konuşmadığınız eski defterlerin gündeme gelmesi gibi bazı durumlarda kendisini gösterecektir. Yönetmeniz gereken bir süreçtesiniz. Çünkü sizin burcunuzun yöneticisi de Satürn Retro'da olduğu için görünmeyen krizler kendisini gösterebilir, yanıltıcı durumlar olabilir ama vazgeçmeden o oğlak inatçılığıyla ve farklı reçeteler uygulayarak yeni aydan dolunaya kadar yine bu olasılıklar diyarında kendinize güzel bir yer açacağınıza dair inancınız tam olsun açıkçası. Kovaya geldiğimizde kovalar için ilişkiler çok önemli. İlişkilerin dengesi, dengesizliği, eski defterlerin gündeme gelmesi, ikili ilişkiler, evlilik ilişkileri ya da iş ortaklıkları noktasında bunlar çok önemli.
Bazı hesaplaşmalar, yüzleşmeler olacaktır. İletişim diliniz burada çok önemli. Aynı zamanda ilişkinize eğer ortak ettiğiniz işte akrabasıydı, osuydu, busuydu, yakın arkadaşınız varsa, eğer zaten onlar ortak olmuş, onların fikirlerine de güveniyorsanız muhakkak bunu değerlendirin derim. Destek alacağınız bir süreci gösterir bu. Ama tamamıyla dediğim gibi üzerinde durmadığınız, ertelediğiniz gündem maddeleri karşınıza çıkacaktır. Üzerinizde bu ciddi bir baskı yaratacak, manipülatif bir etki yaratacak. İlk önce direnç gösterirsiniz çünkü sabit burçsunuz. Ama bu direncin pek bir faydası olmayacaktır. Uranüs'ün bu ikizler özelliğinden fayda sağlayarak başka değişik bakış açıları üzerinde durmak, hiç bakmadığınız noktadan olaylara bakabilmeyi geliştirebilirseniz buradaki manipülatif etkiyi aynı zamanda rahatlatmış olursunuz açıkçası. Çocuklarla ilgili bir durumunuz varsa, çocuğunuz varsa çocukların para harcaması, onlarla ilgili ekstra bir durum, bir karışıklık gibi ilişkinizde bir dengesizliği verebilir. Yeni bir ilişkiniz varsa yine aynı şekilde para kayıplarına dikkat edin burada. Özellikle spekülatif işlerle uğraşan kovalar için risk faktörü içeren bir durum. Yani bütçenizi iyi kollamalısınız. Özellikle spekülatif işlerle uğraşan kovalar için önemli. Balıklara geldiğimizde sağlık çok çok önemli. Hormonlardan kaynaklı ritim bozukluğu olabilir. Çok farklı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer ailenizde kalp rahatsızlığı, tansiyon rahatsızlığı varsa bu gündeme gelebilir. Sıcaktan yine fazlaca etkileneceklerin arasındasınız. Uyku düzensizliği olabilir. Bu günlük kalitenizi düşürebilir. Birlikte çalıştığınız arkadaşlarla ilgili, çalışma arkadaşlarınızla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Onların işte sizden borç para istemesi ya da borçlusunuz ödenmesi noktasında da bazı gündem maddeleri olabilir. Bütçenizi çok iyi dengelemelisiniz. Para kayıplarına uğrayabilirsiniz. Ama bunun da yolunu, yöntemini bulmak noktasında fırsatlarınız var ama paniklememeniz gerekiyor. Anksiyetik krizleriniz varsa tetiklenebilir. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Ailevi ilişkilerle ilgili bir dengesizlik, ilişkilerde bir karmaşa, eski defterlerin, karmik olayların gündeme gelmesi. Özellikle evliyseniz eşinizle işte kendi aileniz arasında kalma, dengenin bozulması ya da bozulmuş olan dengenin artık iyice su yüzüne çıkması gibi bir durum söz konusu olacaktır. Buna da özellikle dikkat etmenizde fayda var. Ama her şeyin başı sağlık, sizin için en önemli madde dediğim gibi sağlık, hastalık konuları. Umuyorum ve diliyorum 9 Ağustos'a kadar olan süreçte sistemin bize gösterdiği fırsatları rahatlıkla yakalama, görme ve değerlendirme şansına sahip oluruz. Elimizde olan bir şey, seçimlerimiz dahilinde olabilecek bir şey. Çünkü bizim için seçimler çok önemli. Yaptığımız seçimler hem kendi hayatımız hem güzel vatanımız için. Doğu sınırlarına tekrar dikkat çekmek istiyorum bu noktada ve içinde bulunduğumuz süre giden bu süreçte tekrar söylüyorum, seçimlerimiz çok çok önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.